Bu taktığımız kayış hani yağmurda su birikmesin diye şöyle yukarı astığınız zaman
Tamam.
Çok mantıklı olmuş ha.
kayış çıkıp mı abi?
on numara.
Şeyi çıkar abi mapayı. Çıkar, al. Şeyi çıkar. Tamam mı? Kayışı sal komple abi, ben bu pervaneyi de tutuyorum.
Tamam, tamam.
Tamam, kalsın abi, ben alayım.
Oo. Süper.
Rodajdan sonra, rodajdan sonra bu tekne kırk mil yapar.
Güzel. Camlar da rüzgarı bayağı kesiyor oturunca.
Faydası var ya.
Yani inanılmaz. Sağ olasın.
Eyvallah, sağ ol.
Evet. Hortum yakıştı be.
Güle güle kullan inşallah abi.
Sağ ol inşallah. Daha ileri senin olsun dostum.
Evet,
Görüyorsunuz abi. Görün, rüzgarı inanılmaz kesiyor.
Harbi mi?
Yani şöyle ayağa kalktığınızda hissediyorsunuz ya.
Yani şu şurada oturduğun zaman yani sadece baş seviyesine geliyor biraz.
Abi şey çok iyi yalnız, ben sana diyeyim. Görüşü çok iyi abi. Görüşü çok açık ya.
Evet, evet, evet.
Görüşü çok açık. Yakıt burada görünüyor.
Yakıt burada görünüyor.
Süper.
Set tuşuna bastığınız zaman daha kapsamlı bir şekilde burada da görebiliyoruz.
Tamam abi. Sarfiyatı gösteriyor ha. bir nokta bir gösteriyor.
Evet, bu anlık.
Tamam abi.
Şuradan değiştirerek de
Bir saatlik.
saati gösteriyor.
Şu yanındaki yakıtın yanındaki trim göstergesi.
Tamam biliyorum, gördüm.
Trim derecesini gösteriyor.
Yandaki de yağ.
Hararet.
Yağ, yağ harareti.
Yağda ikaz düdüğü çalıyor ve yazı çıkıyor.
Tamam.
Bakım oyasında da aynı şeyi yapıyor. Bakım oyasına yirmi saate geldiğinizde change oil yazıyor ve bir ikaz düdüğü ötüyor.
Orta.
Evet.
Ee, şövalyenin arkasına gidiyoruz.
Olur.
Yavaş yavaş şeyler de yükecek seviyeye geliyor.
Korkuttun Orti. <laughs>
Şu an dört bin yedi yüzde. Evet, şu an iyi. Tamam bak şimdi görüntü de iyi. Şimdi görüntü iyi. Ne kadar şu kesim, ne kadar bunun
Ee, otuz beş santim üst kesim var biraz sonra.
Draft'ta iyi. otuz beş santim çıkıyor abi. otuz beş santim abi kesim. Draft'ta.
Yani bir kuyruğu üstüne bir yirmi santim eklersen
E tabi yani. Nasıl koyuyoruz abi?
rüzgar üstüne.
Yok. Demiri nasıl koyacağız?
Aşağı tuşuna basın, aşağı doğru oku.
Çat diye koyuyor.
Aynen öyle. Şuradan.
Şu ne?
Bu ırgatın sigortası. Irgat çok aşırı yük, çok aşırı yüke bindiği zaman on iki voltluk elli amperlik bir sigorta, otomatik sigortadır.
Ha, ırgatın sigortası. on iki, on iki voltluk sigorta mı? Tamam abi.
Bastığı zaman direkt butona bastığı zaman evet evet basıyor.
Basılı tutuyoruz. Kaç metreydi bunun şeyi?
Yani alt, e, altmış metre ya elli sekizdir ya altmıştır.
altmış metre mi zincir?
elli yedi değildir ama.
Şu anda zaten yerde o.
Çapayı görebiliyor muyuz şeyde? Ekranda göremiyoruz değil mi?
O kıçta abi ayna.
İşte.
Ayna kıçta. Tamam abi. Diyebilirsin o zaman.
Alırken düğme,
Heh, tamam, tamam.
ikinci düğme sancak iskele seyir fenerleri.
Tamam, seyir fenerlerimiz. Bu ne abi?
Ee, üçüncü düğme basalım abi. O lavabo ve e, duşun.
Açsana abi.
Yok tabii.
O diye pardon abi, o havuzluk aydınlatmalarıymış. Biraz önce bastığın havuzluk aydınlatmaları.
Tamam, üçüncü say. Tamam, şu musun?
O da su altı aydınlatmaları.
Şu mu?
Evet.
Allah Allah. Peki.
Bir yanındaki musluk ve duş başlığı aynı anda devreye giriyor.
Tamam. Bu ne abi?
O da sintine pompasının manueli. Aynı zamanda otomatikle bağlı.
Manueli. O kendi otomatiktir zaten.
Otomatikle bağlı. O otomatik şöyle bağlı.
Otomatik seçenek tamam.
Şarteli kapatmış dahi olsanız.
Hı hı.
Onda direkt enerji var. Arada bir sigortası var. Yani siz yokken de olası bir durumda çalışsın diye.
Biliyorum, biliyorum.
Telsiz aşağıda.
Biliyorum. Telsizin sigortaya bağlı mı abi?
O da sigortaya bağlı. Ee,
Şimdi güneş panelinin durumuna bakmak lazım abi. Ona bakacağım.
o da burada.
Şu gri.
Evet, şu an şarj veriyor. Buzdolabı çalışır vaziyette şu an.
Tamam. Şu andaki üzerindeki güneş ne? yirmi iki yirmi üç yazar mı abi?
Evet. Şurası da pardon. Şurası da akünüzün değeri.
Tamam.
Bu hava sıcaklığı. Şu M P P'nin yanıp sönme işareti şarj olduğunu gösteriyor.
Akünün...
Yani şarj ediyorum demek.
Tamam abi, güzel. Akü şu anda doluyor.
Hı hı.
Tamam abi, güzel.
Ekstra yarın öbür gün bu cihazdan, panelden lamba vesaire çalıştırmak isterseniz U S B'ye de takabilirsiniz.
Direkt olarak U S B'ye de takarız.
Şurada iki tane kanal boş var.
Heh.
Bu iki kanalı da artı eksi olarak da kullanabilirsiniz.
Ha biliyorum, hatırlıyorum. Hatırlıyorum. Direkt bağlayabiliriz on iki volt.
Evet evet.
on iki volttu değil mi?
on iki volt.
Tamam abi.
Onun haricinde yangın tüpü orada.
Heh abi ona bakacağım.
Hmm.
Şöyle açıyorum.
Doğru.
Tamam. Şöyle asılıyorum, alıyorum.
Çektiğiniz zaman geliyor.
Tamam abi. O önemli benim için. Hepimiz için.
Buzdolabına gelince şurada bir ayar düğmesi var.
Buzluk var.
Şu an dolabın içi soğuk zaten. Yalnız ocağın gazı arabada sizin çantalarınızın
Efendim?
Sıkıntı yok.
içinde.
Tamam.
Alo.
Tamam.
O da buradan tak.
Heh.
Abi bot şartelin mantığını biliyorsun.
Biliyorum abi gene de.
Tamam. bir ve iki, iki aküyü aynı anda besler, aynı anda tüketir.
Tamam.
Biri seçerseniz demirdeyken veya vakit geçirirken diğer akü marş için her zaman hazır bekler.
Tamam.
Giderken kapatmayı unutmazsak iyi olur.
Tabii tabii. İnerken kapalısı en sağdan en altı.
En alt. En alt.
En altı.
Hı, yazıyorsun.
Sol sol bir, sağ iki, ortası bir iki, en altı da kapalı.
Doğru. Doğru.
Tamam abi, süper.
Üçüncü akü burada.
Jeldir buradaki değil mi?
İjel. Yalnız onu ben en arkaya koydum.
Tamam.
Biraz eğilmeniz lazım onu görmek için.
Tamam, sorun yok.
Şurada elli metre halat var. İki tane ben koltuk altı kestim tekneyi bağlamak için onları.
Tamam, süper. Teşekkür ederim.
Bir yakıt tankı yedek Gökay abi söyledi, onu koydum.
Yedek istedim ben, evet.
Su ayırıcı filtremiz, separatörümüz.
Tamam abi.
Yine elcik olası bir ihtiyaç durumunda, o da burada.
Heh, onu soracaktım, bravo, süper.
O da burada.
Hangi, nereden besleniyor abi? Çift aküden besleniyor.
Çift aküden besleniyor.
Tamam abi. Ortaya azıcık bir yol versek yok az bir, bir iki yüz devir yapacağım. Bir dahakine yetiştirebilirseniz olmadı bir cepte kanal yaptırırım onu ya.
Tamam. Bakıma geldiğinde olmazsa cep, cepli, cepli bir kanal yaparız genelde abi.
Olur olur, sana zahmet. Sana zahmet, sana zahmet. Çok iyi ya.
Keyfin şahane ya.
Çok iyi ya, yemin ediyorum.
Orta çok farklı ya.